Gayrimenkul yatırımı ile ilgili yine bir e, konuda video çekmek istedim. Sözleşmesel anlamda her şeyin yazılı olması gerektiğini düşünüyorum. Bazı emlakçılar mülk sahibinin psikolojik rakamını biliyor oluyor. Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda aslında son dönemlerde yatırım anlamında çok ön plana çıkan gayrimenkul yatırımı ile ilgili yine bir konuda video çekmek istedim. Diğer yatırım araçlarına göre çok hızlı bir şekilde ön plana çıktı gayrimenkul yatırımı. Çünkü çok enflasyonist bir dönem yaşıyoruz ve kısa dönemde de öyle gidecek gibi duruyor. Yatırımcıların konut talebi çok hızlı arttı. Aynı oranda arz yok. Dolayısıyla bazı sıkıntılı süreçler de yaşayabiliyor alıcılar. O zaman da konut alırken nelere dikkat edilmesi gerektiğini daha iyi biliyor olması gerekiyor diye düşündüm. Konut alırken hani hep dedik, hep anlattım, hani konut rasyonel olduğu kadar aynı zamanda çok duygusal bir karardır. Aslında bu kısmına çok girmeyi düşünmüyorum. Çünkü genellikle portföyleri gezerken de çok bahsediyoruz. Böyle ufak tefek detaylar veriyorum. Ben daha çok yasal süreçlerden, sizi bekleyen risklerden bahsedeceğim. Ama hani şu çok önemli, bir evin cephesi, öncelikle hani daha o kısımlardan bahsedeyim dersem de bir evin cephesi çok önemli. Özellikle son yıllarda yeni binalarda güney cephe gerçekten hani sorgulanarak karar verilmeli bir cephe. Çünkü yalıtım vesaire bu tip teknolojiler çok gelişti. Dolayısıyla kış aylarında ısınma problemi yaşamayan bir konut için hani karasal bir iklimdeyiz diye güney cephe, güneybatı cephe ev tercih ederseniz yaz aylarınızı çok sıkıntılı geçirebilirsiniz. Benim en çok önerdiğim cephe sıcağı seven aileler için güneydoğu, sıcaktan rahatsız olan aileler için ise kuzeydoğu olacaktır. Doğu cephesi önemli bir cephe. O detayı bir böyle ipucu gibi vermiş olayım. E, metrekare kısmı önemli yine. E, o konuda gidecek olursak mutlaka lazer metreyle en azından, yani hani bu işin tekniğini işte inşaat mühendisi vesaire o detayda almak çok zor tabii ki ama genel olarak lazer metreyle ölçülmüş yerleri tercih etmek gerekir. Çoğunlukla ilanlarda işte çok farazi rakamlar kullanılıyor. iki yüz metrekare, iki yüz elli metrekare e, deniyor ama hani mülk sahipleri de hatta öyle biliyor oluyor ama lazer metreyle ölçtüğümüzde bazen yüz kırk yüz elli metreler görebiliyoruz. Metrekare detayı da oldukça önemli. Bir de hani komşu, yönetim, müteahhit firma gibi yine detaylar da var. Bunları da öngörerek satın alım yapmak gerekiyor. E, kendi olmazsa olmazlarınız var. İşte iki banyo istiyorum ya da mutfağı on beş yirmi metrekare istiyorum. Mutlaka ebeveyn banyosu istiyorum gibi gibi. Ya da çocuk odalarında mutlaka banyo istiyorum. Bu da artık çok fazla deklare edilen bir talep. Bunlar hepsi zaten sizin kendi listelediğiniz ve buna uygun ev araştırması yaptığınız detaylar olacaktır. O yüzden hani genel olarak bunları bir belirtmiş olalım. Bundan sonra bizi neler bekliyor? Aslında ben onlarla ilgili konuşmak için bu videoyu çekiyorum. Bir yer belirledik, çok hoşumuza gitti. Duygusal olarak da beğendik. E, fiyat konusunda da kafamıza yattı. Satın alım kararı verdik. Bundan sonra aslında en önemli kısım başlıyor. Çünkü bir tapu sahibi olmak, o satın alım süreci aynı zamanda hukuki bir süreç, devlet nezdinde bir süreç. Dolayısıyla bazı riskleri de içerisinde barındırıyor ve dikkat edilmesi gereken şeyler var. E, hemen bir anımı anlatayım. Birkaç sene önce böyle bir kış aylarında ofisi kapatacağız artık, hani hepimiz evimize gideceğiz ve akşam yedi sekiz. E, bir müşterimiz geldi. O gün nöbetçi bendim. Ülkü Hanım ilgilenir misiniz dediler. Buyur ettik müşterimizi. E, ve dedi ki benim bir mülküm var. Birkaç sene önce satın aldım. E, bir yatırım amaçlı bir mülktü. Ben bunu satmak istiyorum. Tamam, tabii ki. Tabii ki aldığımız belli bilgiler oluyor vesaire. Sonrasında da yasal belgelerini talep ediyoruz. İşte tapusunu bir aldım. Ee, hani şöyle kaldım tapuyu aldığımda. Çünkü bir şeydi, sosyal bir bina ve bu sosyal bir binanın binanın sahibi bir şirket görünüyor tapuda. Şirketin belli bir kısmını hisselere bölmüş hatırladığım kadarıyla. O hisselerden birinin sahibi bu kişi ve şirket aynı zamanda bu inşaatı yapmak için kredi kullanmış. Ee, aynı zamanda o kredinin ödemelerini düzenli ödemediği için borçlu durumda. Aslında o mülk bankaya geçmek üzere. Aynı zamanda da bu kişiler de borçlu görünüyorlar gibi çok değişik bir durum vardı. O zaman çok da eğitimli, yani hani e, sosyokültürel profili de oldukça yüksek bir müşterimiz. E, neden böyle bir alım yaptınız? Yani nasıl bu böyle bir şeye girdiniz dediğimde, yani hani yatırımsal şeyi çok mantıklı geldi. Hani tapu konusunda çok detaylı bilgim olmadığı için de hani tamam dedim dedi. O zaman aslında fark ettim ki hani alana hakim olmadığımızda gerçekten çoğu bilgiyi bilmiyoruz. Onlar bir işte şirketle bir kira sözleşmesi yapmışlar aralarında. İşte o sosyal tesis bir gelir elde ettiğinde belli bir kısmını paydaşlarına bölüştürüyor gibi bir sistem üzerinden mülk almış ama mülkün arka planı tamamıyla riskler üzerine kuruluydu. Böyle bir şey yaşamamak için aslında yapılması gereken en önemli şey Mülkün tapu bilgisi, ne aldığımızı biliyor olmak. Ee, yine başka bir örnek vereyim. E, caddelerde biliyorsunuz cadde mağazaları vardır bolca. E, o cadde mağazaların çoğu e, aslında dubleks konuttur, villadır ya da konuttur tapuda. E, ticari parselde bir dükkan, cadde dükkanı bulmak oldukça zordur. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Bunu satın alabiliriz ama bunu biliyor olmamız çok önemli, çok kritik bir detay. Dolayısıyla bir şeyi satın alırken aslında istememiz gereken ilk önemli belge tapu belgesi. Neyi satın aldığımızı biliyor olmamız ve danışmanla bu işlemi yürütüyorsanız da danışmanınızdan bu bilgiyi talep etmeniz. Burada da şöyle bir şey var. Diyelim ki yirmi sene öncenin tapusu elimizdeki tapu. O da tam gerçekçi değil. El değiştirmiş olabilir. İşte tek malik olmayabilir, birden fazla malik olabilir. Ondan sonra üstünde bazı sıkıntılar yaşanmış olabilir, ipotek olabilir vesaire. Hani sadece tapu bilgisi değil, güncel tapu bilgisine ihtiyacımız var. Bu da takbis belgesiyle aslında o güncel durumu tümüyle sorguladığımız bir belge oluyor. Hani takyidat da diyoruz biz buna. Hani günlük hayatımızda daha çok onu kullanıyoruz. Dolayısıyla ilk sormamız gereken şey almak istediğimiz konutun takbis belgesi, güncel takyidat durumu. Bunun için e, satıcının web tapusuna girdiğinde, ilgili taşınmazını seçtiğinde güncel durum belgesini alabiliyor. Bunu talep etmeniz bir alıcı olarak en doğal hakkınız. Bu da buradan şu sonucu doğuruyor. E, satıcıyla muhatap olduğunuzu da görmüş oluyorsunuz. Buradan da şuraya bağlayayım. Son dönemlerde fiyat artışları, işte satıştan vazgeçilen mülkler vesaire çok fazla bir keşmekeş var. Çünkü şöyle şeyler de yaşanıyor. Çok fazla müşterimiz de bize geliyor, diyor ki işte çok sevdiğim bir sitede daire gördüm, almak için işte hamle yaptım, teklif verdim. Sonra ne oldu? Satıcı vazgeçti, işte fiyat arttı, öyle oldu, böyle niye öyle oldu Ülkü Hanım, çok üzüldük vesaire. Bunun arkasında genellikle şöyle bir hikaye oluyor. Mülk sahibi aslında çok da ciddi olmayarak diyor ki ya ben evimi satsam mı diyor. O kulaktan kulağa başka birine gidiyor, o başka birine gidiyor. Onun yeğeni diyor ki ya benim bir emlakçı arkadaşım var. O diyor ki ya ben ilana koyayım belki satarız. Tamamıyla hani mülk sahibinden habersiz ilana çıkılabiliyor. Ya da mülk sahibinin böyle bir motivasyonu olmuyor. Sadece piyasaya belki öylesine konulmuş bile olabiliyor. Çünkü sözleşmeli portföyler olmuyorlar bunlar. Yani danışmanla mülk sahibinin karşı karşıya konuştuğu bir toplantı yapıp pazarlama süreci, fiyat süreçleri hakkında konuştukları bir süreç yaşanmamış oluyor.
Dolayısıyla hani bir alıcı geliyor, hayal kuruyor, işte beğeniyor, adım atıyor, kapora yatırıyor vesaire. Ama sonrasında direkt satıcıyla muhatap olamadığı için satıcı diyor ki aa yok ben vazgeçtim ya diyor. Ya da diyor ki fiyatı şuraya arttıralım, yok ben öyle dememiştim vesaire vesaire, böyle sıkıntılı süreçler yaşıyoruz. Eğer takvis belgesi istersek ya da takyidat durumu istersek satıcıdan teklif aşamasından önce, bu da bizim emlak danışmanından da bunu isteyebiliriz tabii ki. Satıcının satmaya hazır olduğunu, böyle bir talebe olumlu yanıt verirse de önemli bir done almış oluruz. Yani hiçbir satıcı ciddi olma, olmadığı takdirde kendi tapu bilgisini, güncel tapu bilgisini bir alıcıya vermez çünkü. Hani çok kolay bir böyle bir ipucu da olsun sizler için. Bir diğer konuda numarataj çok önemli. İşte evin zemine karşı katı, işte kod farkı vesaire. Dolayısıyla yani almak istediğiniz ev, işte belki tapuda görüyorsunuzdur, iki numara bakmışsınızdır, işte ikinci kat bilgiler doğrudur ama belediye projesinde farklılıklar olabiliyor. Bu tip sıkıntılar olabiliyor. Dolayısıyla satın almadan önce mutlaka belediye projesinin de belediyedeki e, mülkün projesinin de kontrol edilmesi gerekiyor. Burada ben şunu da tavsiye ediyorum. Ya ev e, değerleme uzmanlarından yardım alınabilir, bir ekspertiz raporu alınabilir. Benim en çok tavsiye ettiğim şey de biliyorsunuzdur, hani finansmana çok destek veren bir gayrimenkul danışmanıyım. Banka kredisi kullanılmasını hani çok şey bulurum ben. Ee, bazı maliyetler açısından çok mantıklı bulmuyor ama ben çok mantıklı bulurum. Ee, tabii ki hani belli bir hesaplarla olsa da. Ee, bankalar hani hem B D D K hem yasal tüm şeylerle, yani çok ağır hukuki süreçlerin altında işlem yapabildikleri için biz banka kredisiyle bir mülk aldığımızda E, o da bu mülkün ortağı olduğu için banka kredisi verirken ne yapıyor? Ekspertiz raporuyla bir mülke onay verip kredi çıkartıyor. Aslında bu da çok güzel bir ipucu. Bir mülke kredi çıkıyorsa banka şunu demiş oluyor: evet, ben bu evi alırım. E, ekspertizler hem belediye hem tapu, yani bu bahsettiğim süreçlerin hepsini didik didik inceliyor oluyorlar. Sit alanı mı, işte herhangi bir sıkıntı var mı, daha önce proje değişikliği olmuş mu, iki artı birdir ama eskiden üç artı bir miydi vesaire vesaire. Dolayısıyla aslında bu da önemli bir açıdan bizim çoğu riskimizi en aza indirmiş oluyor. Küçük çaplı bir kredi de olsa aslında e, banka kredisi çekilebilir. Ha ben bankalarla böyle bir iletişim içerisine girmek istemiyorum diyen müşterilerimiz, alıcılarımız için de dediğim gibi ekspertiz raporuyla da çok rahatlıkla bu bilgilere ulaşılabilir. Dolayısıyla en önemli kısım aslında bu. Bir diğeri de sözleşmesel anlamda Her şeyin yazılı olması gerektiğini düşünüyorum. Yani işte ben bu eve bir milyon verdim, işte şu gün tapu yapacaktık, şu kadar kapora verdim, şöyleydi böyleydi, sözsel değil. Tamamıyla her sürecin yazılı hale getirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Şu gün gördük, yani gördüğümüz tarih buydu. İşte koşullar ne zaman içerideki mülk sahibi boşaltacak, içeride kiracı var mı, kiracı ne zaman boşaltacak, dahil olan eşyalar, olmayan eşyalar, e, tapudaki gör-, gösterilecek bedel, ne kadar kredi kullanılacak vesaire ve tüm aktörlerin imzalayacağı aramızda bir sözleşmenin olması gerektiğini düşünüyorum. E, bu da çok önemli bir detay. Yarın bir gün bir anlaşmazlık olduğunda, bir şey olduğunda, e, daha önceki malikler mesela muhafazalı bir satış, e, şeyi açabilir. E, atıyorum tamamıyla, yani her şey olabilir. E, biz çıkartıp ilgili belgelerimizi gösterdiğimizde kendimizi de bu anlamda, e, korumuş oluruz. Bir sonraki en önemli detay, herhalde insanların akıllarını kurcalayan en önemli detay da sözleşme, e, ödemesel süreçler, pardon, ödemesel süreçler. E, burada şöyle bir şey var. Hmm, tabii ki enformal olarak aslında, e, her mülkün belediyeye esas belli bir değeri var. E, satın alımlarda da yüksek bir vergi yükü olduğu için e, genellikle vatandaşlar hep bu emsal değer üzerinden işlem yapmaya meyleden kişiler var. Biz bunu hiçbir zaman hani desteklemiyoruz. Her zaman gerçek bedelle işlem yapılmasını öneriyoruz. Bununla ilgili telkin veriyor olsak da böyle işlemler olabiliyor. Sanıyorum bununla ilgili yasalar da artık son şeydedir. Buradaki vergi kaybını önlemek anlamında da hem de her türlü riski de en aza indirmek konusunda. Çünkü oradaki fark aynı zamanda çok büyük bir risk doğuruyor. bir milyonluk evi daha düşük gösterip almaya çalışıldığında o aradaki farklılık bedel aslında e, hiçbir hukuki belgeye konu olmayan, her an risk altında olan alıcı için de satıcı için de bir e, bedel oluyor. Bunu hiçbir zaman önermiyoruz. E, hem de gerçek bedelinden e, bir evi alım satım yaptığımızda bu e, her anlamda bizim için tamamıyla risksiz oluyor. bir milyonluk bir ev alıyoruz. bir milyonluk bir bedel satıcımıza gidiyor. Banka üzerinden gidiyor. Para taşımamıza gerek yok. Öyle oldu, sen onu verdin, ben bunu verdim demek yok. O da öyleydi, arada fark vardı. Böyle hesaplara gerek olmuyor. Dolayısıyla çok kolay bir şekilde çözülüyor. Buradaki en önemli detay ödeme yapıldıktan sonra, ödeme satıcıya geçtikten sonra imza atılması gerekiyor ama bunun da tapuda birlikteyken, bir aradayken olması gerekiyor. İşte ben ödememi yaptım, işte sana dekontumu gönderiyorum.
E, bu doğru değil. Tamamıyla satıcının o e, meblağı, işte bir milyon diyelim ki bir milyonu banka hesabında görmeden imza atması kesinlikle yanlış. Çünkü tapu memuru şunu soracaktır. Paranızı aldınız mı? Parası, paranızı almadan paranızı, paramı aldım demek e, <laughs> orada çok büyük bir hukuki sonuç. Yani onu imzaladıktan sonra artık geri dönüşü yok. E, dolayısıyla önce ödeme yapılıyor alıcı tarafından. Bu satıcının hesabına geçiyor. Satıcı hesabına geçtiğini gördükten sonra imzasını atıyor ve tapu artık alıcıya devrolmuş oluyor. Burada hani ufak bir detay, banka kredilerinde tabii daha farklı oluyor bu süreç. E, banka kredili tutar önce E, alıcının üstüne geçmesi gerekiyor tapunun. Ondan sonra banka satıcıya devrediyor ama o da tabii ki hani e, yasal ve banka nezdinde bir süreç olduğu için e, risk içermiyor. Hatta bir satıcı olarak siz şunu e, isteyebilirsiniz. Hani bankacınız lütfen beni arasın, ne kadar kredi kullandığınızı söylesin. Tapudan sonra benim hesabıma ne kadar geçecek, bununla ilgili bilgi almak istiyorum gayet tabii diyebilir. Zaten bu bilgileri istiyor oluyor bankacılar. Genel olarak aklıma gelenler bunlar. Zaten hani tam bedel gösterilmesini özellikle öneriyoruz ve yasal e, son gelişmelerle birlikte buna doğru hızla gidiyoruz diye düşünüyoruz. Ve aynı zamanda da hani devletin de bu konuda tapu takas sistemi var. Bunu da kullanarak çok rahatlıkla hiç bir risk içermeden e, alıcının bedeli takas banka göndermesiyle, tapu geçtikten sonra da bankanın bedeli satıcıya göndermesiyle oluşan çok kolay bir sistem de var. Bunu da kullanabilirsiniz. E, tamamıyla güvenli bir sistem. Aslında genel olarak bahsetmek istediklerim de bunlardı. Olayın birazcık daha hukuki boyutuydu. Avukatlar, inşaat mühendisleri, alana hakim olan kişiler veya sürekli alım satım yapan, tüm yatırımlarını mülklerde değerlendiren insanlar için bunlar çok öngörülebilir, bildikleri, alıştıkları şeyler ama zaman içerisinde ben de görüyorum, bazı insanlar için çok uzak, bazı insanlar için çok korkutucu, e, hakim olmadığı ve yıl, hayatı boyunca bazısında bir kere e, denk gelebileceği bir işlem. E, Zor bir işlem olarak görülüyor dolayısıyla. O yüzden hani bu süreçleri gayrimenkul danışmanıyla, bu işi bilen birisiyle yürütmek gibi bir ihtiyaçları da oluyor. Dolayısıyla biz de bu noktada aslında devreye giriyoruz. Burada bir önemli konu da sözleşmeli mülklere aslında alıcı olmak da bence çok önemli. Hani başka işlerle birlikte emlakçılık yapan, işte yasal belgeleri olmayarak emlakçılık yapan, işte eniştesinin, amcasının, akrabasının mülklerini pazarlamaya çalışan kişilerle değil de, çünkü genellikle canı yanmış kişilerle ilgili böyle muhabbet ettiğimizde hep o tip profiller ortaya çıkıyor. Öyle değil de hep daha kurumsal, e, bu işi mesela yasal belgelerini sorabilirsiniz. E, siz emlakçı mısınız? Bana bununla ilgili mevcut yasal belgelerinizi, yetki belgenizi gösterebilir misiniz? Çok rahatlıkla diyebilirsiniz veya bu ilandaki evle ilgili yetki sözleşmenizi görmek istiyorum diyebilirsiniz ve bunları demenizi çok isteriz. Böylece bizim gibi sözleşmeli ve bu işi profesyonelce ilk adımdan fiyat çalışmasıyla başlatarak sonuna kadar götüren danışmanları da korumuş ve desteklemiş de olursunuz. Ee, süreç içerisinde de çoğu riski de minimize etmiş olursunuz diye düşünüyorum. Bundan sonra portföyleri gezerken de yine daha evin içiyle ilgili nelere dikkat edilmesi gereken şeyleri de hani böyle aralarda hep söylüyor olacağım. Benim genel olarak aklıma gelen, sizlerle paylaşmak istediğim şeyler bunlardı. Yorumlarda da yine elimden geldiğince hani lütfen hani hukuk böyle e, avukatların e, şeylerine, sınırlarına girmeden, çünkü bazen öyle sorular geliyor, o zaman girmiyorum özellikle. Öyle olmadan sorular olursa tabii ki memnuniyetle cevaplandırmaya çalışırım. E, şimdilik görüşmek üzere. Şimdi tam bütün işte mikrofonlarımızı falan kaldırdık. Aklıma yine çok önemli bir şey geldi. Kayıtsız kalamadım. Ee, tüm süreçleri, hani dedim ya sözleşmesel süreçler içerisine almak gerekir. Her şeyi yazmak gerekir diye. Burada şöyle bir önemli detay da var. Şöyle bir dolandırıcılık var biliyorsunuz. Bizim mesleğimizde de çok e, fazla. E, bunu da egale etmiş olmanız için de bu önemli e, ipucunu vereyim sizlere. Bazen bazı emlakçılar, <laughs> sözüm meclisten dışarı, bazı emlakçılar mülk sahibinin psikolojik rakamını biliyor oluyor. bir milyon, e, Ahmet Bey, Mehmet Bey, ben bir milyona burayı sattığınızda benim için okeydir diyor. E, ama ilan birazcık daha yüksekte oluyor. Belli bir pazarlık marjı bırakılmış oluyor. E, alıcı da neredeyse ilan fiyatına yakın bazen teklif vermiş olabiliyor. Burada kötü niyetli danışman arkadaşlarımız o aradaki mülk sahibinin e, psikolojik rakamını bildiği için hizmet bedeli, yasal hizmet bedeli haricinde o aradaki rakamı da e, aldığıyla ilgili çok fazla itiraz, çok fazla şikayet. Daha önce böyle dolandırıldım Ülkü Hanım ya da ben emlakçıyla çalışmıyorum çünkü böyle bir şey yaşadı ailemiz daha önce ya da arkadaşım ya da eşim, dostum. Böyle hikayelerle çok fazla karşılaşıyoruz. Bu konuyu da elimine etmeniz için işte ben burayı bir milyon bedelli alıyorum. İşte satıcının hizmet bedeli, alıcının hizmet bedeli hepsini açık açık yazdığımızda ve buna satıcının imzasını aldığımızda artık içimiz ferah bir şekilde mülk sahibi ne kadar eline geçti, o nereden ne aldı, dolandırılıyor muyum, ne oluyor? Hiç böyle bir sıkıntı yaşamadan süreci sonuçlandırabilirsiniz. Size güzel bir ipucu daha vermiş oldum. Tekrardan görüşürüz.